Çiling, çilong, çiling, çilong, çiling, çilong. Bu sesi çok seviyorum öğretmenim. Bere güzel olmuş öğretmenim.
Akşam oldu, farkında mısın? Bu saatte senin yaşındaki çocuklar sokakta gezmez. Hadi evine git, annem merak eder. Ben de çorbamı içeyim.
Benim de param var. Bakar mısınız? En sevdiğim içecek erimiş dondurma.
Dondurma içecek değil, yiyecektir.
Dondurma içecek değil, yiyecektir. Çok komiksiniz öğretmenim.
Hayır değilim.
Kızgın mısınız?
Yo.
Ama yüzünüz kızgın gibi.
Yüzüm öyle benim.
Kaşınız birbirinize nasıl değiyor? Bakın benim hiç değmiyor. Bence komiksiniz. Öğretmenim, bir şey sorabilir miyim?
Yarın okulda sorarsın.
Beni sevmediniz mi?
Çocukları sevmem. Ne oldu?
Hiç. O zaman öğretmen olmasaydınız keşke öğretmenim.
Değilim zaten. Mecburen, yani geçici olarak yapıyorum. <clears throat>
Size bir şey göstereceğim. Bakın, bu benim hazinem. Sevdiğim şeyler. Sabundan baloncuk yapmak. Yokuşta yuvarlanan top. Sandalyede dönmek. Yazın yağmur yağması. Saçın iki yandan at kuyruğu olması. Erimiş dondurma. Şampuan reklamındaki anne. Sadece en sevdiklerini yaz, sevmediklerini düşünme. O zaman bu saçınızdaki geçer öğretmenim. Sizin en sevdiğiniz şey ne öğretmenim?
Yemeğimi yalnız yemek. Sessiz bir çocuk. Sen caminin avlusunda ne yapıyordun tek başına?
Yoncalar üç yapraklı oluyormuş değil mi öğretmenim? Dört yapraklı da varmış. Bulursan dileğin gerçek olurmuş. Ama ben bulamadım. Yonca. Yonca, yonca, yonca. Yonca, yonca, yonca. Yonca, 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 yonca.
Saat geç oldu. Hadi gel seni eve bırakayım. Annem merak etmiştir.
Öğretmenim. Benim fenerim var. Ben kendim giderim.
Sık. Vur. Ay ben seni ulan. Gebertsene oğlum herifi. Sık. Gebert ulan, sık şunu kafasına sık. Gel geri, gel geri. Gel geri. Bitmediniz lan. Bitmediniz lan. Sık lan. Lan. Sık. Sık gebert lan, gebert. Gebert lan. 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 Sık. Gebert lan, gebert. Gebert lan. Gebert lan, sık şunu kafasına sık.
Pardon. Burada bir kız çocuğu gördünüz mü? Okul kıyafetleri var, kırmızı sırt çantası var.
Evet, kız geldi, Bandırma'ya gideceğim dedi. Ama polis arayınca kaçtı gitti.
Polis mi?
Gel kızım gel. Bak bulacağız anneni. Tamam, hiç korkma. Bak polis amcanlar da geliyor. Bak.
Buyurun. Sorun nedir?
Çocuğu otobüste buldum. Arka koltukta tek başına oturuyordu. Bandırma'ya gideceğim diyor ama yanında kimse yok. Otobüs de kalkacak şimdi. Soru soruyorum, cevap da vermiyor. Kayboldu herhalde. Ben de işte şoförü söyledim sizi çağırsın diye.
Küçük kız. Adın ne senin? Anneni mi kaybettin? Çok korkmuş. Ondan konuşmuyor sanırım. Hadi gel. Birlikte karakola gidelim. Orada anne babanı buluruz. Gel.
Turna!
Annen mi?
Anne. Anne! Anne!
Turna! Turnam! Turna! Turnam! Çok korktum. Çok korktum. Sakın bir daha böyle bir şey yapma. Çok korktum, tamam mı?
Sen üzülme diye yaptım.
Asıl sen olmazsan üzülürüm ben. Ha? Asıl sen olmazsan üzülürüm.
Ama anne.
Biz yalnız da idare ederiz. İkimiz birlikte gittiğimiz sürece her yer bizim yuvamızdır.
Aa, Şule.
Ha.
Aa, ne haber, ne yapıyorsun Şule?
İyi, ne yapayım ya? Melek'in şurubu evde kalmış. Öğle arasında onu alıp götüreyim dedim.
Akşam geliyorsun değil mi?
Nereye?
Belediyenin halk konseri var ya kızım. Bir sürü sanatçı olacak.
Yok, ben gelemem ya. Melek'i kime bırakacağım ki?
Zehra teyze var.
Zehra ablayı hiç bırakamam çünkü sabahtan akşama kadar bakıyor zaten. Bir de akşam mı bırakayım, olmaz.
Ama olsun ya. Seneye yine olur nasılsa, değil mi?
Evet. Size iyi eğlenceler. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal. Görüşürüz.
Hadi bakalım aç ağzını.
İstemiyorum.
Aa, ama sebze yemezsen büyüyemezsin Melek. Lütfen ama hadi aç ağzını. Hadi anneciğim.
İstemiyorum.
Melek! Özür dilerim anneciğim. Özür dilerim anneciğim. Özür dilerim. Başka yemek istiyorsan başka yemek yaparım ben sana, tamam mı? Başka bir şey yapayım. Bak Zehra teyzen diyor ki senin için. Melek diyor çok akıllı bir kız. Hiç beni üzmüyor diyor. Çok güzel resmi yapıyor diyor. Seni böyle öve öve bitiremiyor. Çok kıskanıyorum seni biliyor musun Melek? Kimse beni övmüyor. <laughs> Şunları mutfağa götüreyim anneciğim.
İdare edebilecek misin kızım? Gidiyorum ama aklım sende kalıyor. Bulabilecek misin meleğime bakacak birilerini?
Aman anne, illaki bulunur eş dost akraba birileri. Değil mi Şule'cim?
Ay, yok kızım yok. Kimi kimsesi yok garibimin. Şu koca dünyada bir kendi bir kız.
Ya böyle evlerde 3-4 tane çocuğa bakan teyzeler oluyor ya. Öyle bir şey bulacağım herhalde. Zehra abla bilmiyorum şu anda ama halledeceğim. Gözün arkada kalmasın ne olur.
Habersiz bırakma ha. Öğrenemedim gitti şu cep telefonunu. Ah, mektup yaz. Meleğimin fotoğraflarını yolla büyüdükçe. Ay kurban olurum sana. Ah nasıl özleyeceğim. Ah.
Hadi anne, araba bekliyor.
Üstümüzde çok emeğin var. Allah senden razı olsun. Hakkını helal et Zehra abla.
Helal olsun kızım, helal olsun.
Gel Melekciğim. Melek biraz büyüsün. Zaten getireceğim Yalova'ya el öptürmeye. Sen hiç merak etme.
İnşallah, inşallah.
Anlıyorum. Baktım, baktım, inanın baktım yani. Çok zor durumdayım. Pazartesi işbaşı. Evet bunu bugün hallettim, hallettim. Başka bir yolu yok. Hı hı. Tamam. Peki. Sağ olun. Allah'ım ne yapacağım ben ya? Ah! Allah kahretsin.
Anne, acıktım.
Geliyorum.
Markete gidecektim ya.
Acıktım.
Tamam anneciğim. Ay, yumurtalı ekmek yapacağım ben sana şimdi. Sen çok seviyorsun ya. Al bakalım.
Yaşasın.
Hadi sen şimdi uslu uslu ye bunları. Öyle ikide bir anne diye bağırmak yok, tamam mı? Anne bulaşıkları yıkayacak çünkü. Hadi.
Anne. Anne.
Of Melek, ne var? İşim var dedim ya.
Çişim geldi.
Of. Elmas abla kusura bakma ya. Geç kaldım. Fabrikadan salmadılar. Melek. Yumuş. Yumuş. Dur şöyle önünü kapatalım. Abla. Allah senden razı olsun.
Yanlış anlama ama kızım. İstersen bir başkasını bul Melek için.
Kimi bulayım abla?
Ama biz böyle konuşmamıştık. Bak saat kaç oldu, daha benim adamın önüne bir kap yemek koyamadım.
Haklısın. Birkaç gün daha idare etsen olmaz mı?
Vallahi bu cuma son düğünümüz var.
Peki. Sağ ol abla. Gel Melek. Gel bakalım anneciğim.